Son dönemde Türkiye'yi karış karış gezerek halkla bir araya gelmeye odaklanan muhalefet partilerinin biri gidiyor, biri geliyor. İYİ Parti'den sonra Saadet Partisi Genel Merkezi tarafından başlatılan Şehir Buluşmaları programı kapsamında Genel İdare Kurulu Üyesi ve İstanbul Milletvekili Birol Aydın da Düzce'de çeşitli temaslarda bulundu. Aydın, Düzce programında ilk olarak basın mensuplarıyla bir araya geldi. Bir restoranda düzenlenen medya buluşması organizasyonuna Saadet Partisi Düzce İl Başkanı Tahir Çengel, eski milletvekili Fethi Görür, eski İl Başkanı Birkan Mertoğlu'la basın mensupları ve partililer katıldı. Programın açılış konuşmasını yapan İl Başkanı Tahir Çengel, Türkiye'nin ve Düzce'nin mevcut iktidar tarafından yanlış yönetildiğini ve sorunların ortaya çıktığını belirtti. Çengel'in ardından konuşan Saadet Partisi Genel İdare Kurulu üyesi ve İstanbul Milletvekili Birol Aydın ise konuşmasında şu ifadeleri kullandı.
Saadet Partimizin milletvekilleri olarak Türkiye'de her bir ilimizi ziyaret ederek esnafımızı, insanımızı, kanaat önderlerimizi, sivil toplum kuruluşlarımızı dinlemek, bu dinlemelerin neticesinde bunu parlamentoya taşımak, bunların politikaya dönüşmesine vesile olmak, ülkemizin içinde bulunmuş olduğu tıkanıklıklara e, çare olmak adına e, illerimizdeyiz. Dün Sakarya'daydık, Karasu'daydık, bugün Düzce'mizdeyiz. Şüphesiz ülkemizin temel sorunları var. Yine şehirlerimizin bir takım temel sorunları var. Aslında bu sorunlar birbirinden bağımsız sorunlar değil. Yani Düzce'mizin hem on yedi Ağustos, on iki Kasım depremleri ardından hasar almış ama bugün neredeyse ağır hasar durumuna düşmüş binaların dönüşümüyle ilgili bir sorunumuz var. Diğer birçok şehrimizde olduğu gibi e, trafik ve otopark sorunu e, şehirlerimizde var. Çarpık yapılaşma var. Düzce gibi illerimizin İstanbul depremi dolayısıyla bir göç dalgasına maruz kalması var. Bu çerçevede e, özellikle kuzeyde, bunu hep sizler zaten çok iyi biliyorsunuz, bir yapılaşma ama plansız bir yapılaşma süreci var. E, fındık meselesi var, sulama var, kuraklık var. Var olan sularımızı verimli kullanıp kullanamama meselesiyle ilgili olarak kaygılarımız var. Bunlar şehirlerimizin temel sorunları. Bir de ülkemizin temel sorunları var. Ülkemizde son zamanlarda sıra dışı işler oluyor. Akıl almaz işler oluyor. Olmayacak işler oluyor. Olmaması gerekenler oluyor. Adalette böyle, siyasette böyle, ekonomide böyle. Şaşırtıcı, kafa karıştırıcı, abondene edici gelişmeler var. Öyle ki adeta e, tavuklar uçuyor, kartallar yürüyor.
Buna da insanımız, toplumumuz, halkımız bir anlam veremiyor. Adalette olmadık işler oluyor. Uygun bir gerekçe, uygun bir bahaneyle uygun bir savcıyı ayarlıyorsunuz. İstediğiniz kişi ya da kişileri içeri alıyorsunuz, cezaevine sokuyorsunuz. Hiç çaktırmadan birilerini de cezaevinden salıveriyorsunuz. Hukuku elinizde bir kılıç gibi kullanıp rakiplerinizi, size muhalif olanları sindirme aracı olarak kullanıyorsunuz. İşte en son ana muhalefet partisine yargı yoluyla çekilen operasyon gibi. Normal değil bunlar. Normal değil bunlar. Türkiye'de iki kurumun kararları kesindir, tartışmaya açık değildir, temyize kapalıdır. Yani bir üst mahkemesi yoktur. Anayasa Mahkemesi ve Yüksek Seçim Kurulu kararları. Kesin hükümdür bunlar. Bunların vermiş olduğu kararlar diğer başka alt mahkemeler tarafından değerlendirmeye tabi tutulamaz. Yürütme tarafından değerlendirmeye tabi tutulamaz. Bu çok sağlıklı bir gidişat değil. Siyasette de olmadık işler oluyor. Dün karaya ak diyenler bugün beyaz diyorlar. Dostlar ve düşmanlar listesini yeniden tanzim ediyorlar.
Ekonomide de olmadık işler oluyor diyen Aydın sözlerine şöyle devam etti.
K K M diye bir şey icat ediyorlar. Milyarlarca doları bir yerden bir yere transfer ediyorlar. Ülkenin hazinesini boşaltıyorlar. Borç, faiz, borç sarmalı içerisinde ülkenin kaynakları mütemadiyen rantiyeye, dış sermayeye aktarılıyor. Bütün bunlar olurken, adalette, hukukta, yargıda bunlar olurken enflasyonun, hayat pahalılığının, borsanın, dövizin iktidarın umurunda olmadığını görüyoruz. Çünkü onlar her şart altında bir şey kaybetmiyorlar. İktidar ve iktidara yakın bir avuç insan her şart altında krizde de refah döneminde de kazananlardan oluyor. Çocuğunu okutamayan insanın, evini geçindiremeyen babanın, aldığı ücretle evlilik hayali kuramayan gencin, kanun hükmünde kararnameyle işinden edilmiş insanın, Haksızca cezaevine gönderilmiş olan birçok insanın derdi bu bir avuç zümrenin umurunda değil. Onun için dünyanın stratejik dengesi, güç dengeleri ve servet transferinin yeniden tanzim edildiği böyle bir vasatta, böyle bir ortamda, adalette, ekonomide ve siyasette sıra dışı işler olurken toplumun her bir kesiminden insanımız Türkiye nereye gidiyor?
Saadet Partisi Genel İdare Kurulu Üyesi ve İstanbul Milletvekili Birol Aydın, iktidara yönelik eleştirilerine şöyle devam etti.
Bir güzel söz var. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Bunun bugünkü karşılığı şu olsa gerek. Ne kadar adalet o kadar ekmek. Ülkemizde adalet, yargı ne kadar aşağıya doğru çekiliyorsa ekmeğimiz de huzurumuz da o kadar azalıyor demektir. Balık baştan kokar.